Herkese merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Başlar başlamaz LGS tayfa büyük geçmiş olsun. Çok dolu dolu bir yıl geçirdiniz. Hayatınızda ilk defa ciddi bir sınava hazırlandınız. Hepinize geçmiş olsun dileklerimi sunuyorum. Yoruldunuz ama şimdi dinlenme zamanı ve bugün bu videoyu çekiyorum. Çünkü size bir konu hakkında bir duyuru yapmam gerekiyor. Şimdi şöyle ki ben bu videoyu erken çekiyorum çünkü bir süreç var. Bu süreç geldiği zaman herkesin eli ayağına dolanıyor. Herkes heyecandan nereye gideceğini bilemiyor ki bize baksınlar. Yani YouTube kanalları falan devreden çıkıyor o sırada. Sadece işte liselerin tanıtım filmlerini izliyorsunuz falan falan vesaire. O sebeple şimdi bir, bu sınavı atlattınız. Bu güzel. Ama şimdi herkesin diline sakız olmuş bir şey var. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Artık zurnanın zırt dediği, ondan sonra yumurtanın kapıya dayandığı, dananın kuyruğunun koptuğu yerdesiniz. Deyimleri toplayamadım bir an. Kusura bakmayın. Ve bu ana çok yakınsınız. Ve bir yandan da ben şanslıyım çünkü tam sizin bu anınızın başlangıcı benim sınavlarımın bitimine geliyor. O açıdan çok şanslıyız. Ve bu süreçle ilgili şunları diyorlar. Sınava hazırlanmış. Sınav ne ya? Sen şimdi bir gel. Göreceğiz biz seni. Sen bir gel gel. Ya sen daha ne gördün ya? Bir sınava hazırlanmakla bu kadar zor şey mi olur? Ya tabii canım yani ne olacak? Sınava hazırlanmış. Hiçbir şey bilmeden konuşuyor. Gibi ailenizden, özellikle de sınava daha önceden girmişlerden bir şey, bu tarzda ifadeler alacaksınız. Haklılar mı? Haksızlar demeyeceğim, haklılar. Çünkü bu süreç öyle bir süreç ki apansız ve aile ilişkilerini karman çorman ediyor, arkadaş ilişkilerini karman çorman ediyor. Ve evet, nedir bu süreç yani? Diyorsun ki kıyamet gibi anlatıyorsun abi, hayırdır yani. Evet, bu süreç tercih süreci. Bu dönem tercih dönemi. Tercih döneminde biz sizin yanındayız. Biz sizin karşınızda değiliz. Yani güzel bir teklifle karşınızda değiliz, yanınızdayız. Bunu bir öncelikle ifade edeyim. Şimdi bu tercih sürecinde üniversitelere göre bir tık şanslısınız. Çünkü mesleğinizi değil lisenizi seçeceksiniz. Ama unutulmaması gereken bir nokta var. Liseniz mesleğinize açılan kapının, daha doğrusu daha genel ifade etmem gerekirse hayallerinize açılan bir kapıdır. Bu kapı ne kadar sağlam olursa siz hayallerinize o kadar rahat koşarsınız. Şimdi Videonun, evet, önce şunları da söyleyeyim. Evet, bu süreçte yanınızdayız dedik. Şimdi nasıl olacak? Sizin sonuçlarınızın açıklanması yaklaşık 14 Temmuz diyorlar ki benim de sınavlarım 14 Temmuz'da bitiyor. Malumunuz biz de üniversiteliler boş boş oturmuyoruz. Sınavlar devam ediyor. İlginç bir halde ilerliyoruz. Allah sonumuzu hayretsin. Tam sonuçlar açıklanınca ben yanındayım. Şimdi bu konuda ne yapabilirsiniz? Ben ikinci TEOG'la Çiğli Fen Lisesi'ne yerleşmiş. İkinci YKS ile de İstanbul Teknik Üniversitesi Kontrol Otomasyon Mühendisliğine yerleşmiş bir öğrenciyim. Ki videonun şimdi ikinci kısmı bununla alakalı. Şimdi şöyle şunun detayları da vereyim. Liseye girerken %2.04'tü dilimim. Üniversiteye geçerken de işte 10.000 sıralamam vardı falan falan. Bence kuru istatistik. Tercih zamanı önemli de şu an için benim için bir önemi yok. İnanın tercih zamanından sonra pek bir önemi de kalmıyor zaten. Şimdi aynı şekilde bu kısmı cidden çekmek çok ilginç ya. Yani bunu neden çekiyorum diye sorguluyorum şu an kendimi. İlginç ama çekmem de gerekiyor bir yandan. Şimdi bana şu, yani YouTube'dan özellikle de ya bu süreci nereden bil? Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Nasıl olur kampını bitirdik. Sonra Ramazan'da sınavla başladık. O zamandan beri biraz daha nasıl söyleyeyim, bir sınav öğrencisinin deneyimlerinden ziyade artık tavsiyeler vermeye başladık. İşte süreçte bunu yapın, şunu yapın, şunu edin. Onun üzerine YouTube'dan yazdılar birkaç kez. Ben o birkaç kez bile olsa, yani küçük bir kitle de olsa ben cevap vermek istiyorum. Şimdi şöyle bir şey. Bana diyorlar ki sen kimsin? Sen nasıl böyle konuşuyorsun? Yok işte ÖSYM sana istatistik mi veriyor? Sen YÖK'ten torpilin mi var falan falan, böyle gerçekten absürt. Ama şimdi onlara da benim bir cevabım var. Şunun altını çizmek istiyorum. Ben 16 Ocak tarihinden itibaren bu kanalda yaptığım, bu kanalda ve Instagram hesabımda yaptığım bütün çalışmaları bir öğrenciye atfetmiyorum. Evet, şunu da şöyle gösterelim. Gördüğünüz üzere Başkent Üniversitesi'nden rektör imzalı, ilgili alanın şefinin imzalısı olan toplamda 120 saatlik bir eğitim koçluğu sertifikası. Bu ne demek? Bu şurada dursun. Durabilecek mi? Dursun. Bu ne demek? Evet, şöyle kameramızı da düzeltelim.
Bu ne demek? Bu şu demek. Ben artık yani ünvan olarak ben sertifikalı bir eğitim koçuyum demek. Bu aynı şekilde ben gerekli ticari belgeleri açtığımda bu işi meslek olarak yapabilirim demek. Bu şu demek. Ben bir rehberlik öğretmeni kadar olmasa da bir mentörden daha bu konuda daha yetkili biri sayılırım demek. Ve bunun üzerine hala da kusura bakmayın kalkıp işte ne onun ismi bir belge mi bu diyen varsa buyursun alsın. 120 saat ders, 120 saat dersine katıldık, yetmedi. Sınavına girdik. Yani önce 84 saat dersini aldık. Sınavına girdik, geçtik. Onun üzerine yüz yüze eğitimlerini aldık. İsimlerini de vereyim. Profesyonel koç Sefer Kayıoğlu ve psikolojik danışman Dilek Kırcaoğlu hocadan tam 36 saat yüz yüze, 84 saat uzaktan eğitim aldım ve kursun da sonunda bu sertifikayı almaya hak kazandım. Ve kimse de kusura bakmasın, öğrenci halimle bu tür diplomalar ucuz şeyler değil. Öğrenci halimle verdiğim özel derslerin kıyısından köşesinden arttırıp bu diplomayı aldım. O sebeple inanın bundan sonra kim bana bu konuda ne derse desin, eğer o kişi bir psikolojik danışman, bir eğitim koçu, bir profesyonel koç veya bir eğitim uzmanı değilse inanın hiçbir zaman ciddiye almayacağım. Çünkü bu demek değildir ki eleştirilerinize kapalıyım. Hayır, ama nefret söylemi içeren bana işte sen nereden biliyorsun, sen nereden bunu ediyorsun dediği zaman ben onlara buradan şu cevabı vereyim. Bunların hepsi sınav psikolojisi, sınav zamanında yapılması gerekenler, öğrenciye yaklaşım açısı, bir öğrenciyle görüşme yapılması, ondan sonra yıllar içerisindeki istatistikler, bunların hepsini ben eğitimim kapsamında öğrendim. Bu sebeple de bunları haybeye doldurmuyorum. Ve eğitim paralı olduğu için eğitimi veren kuruluşun paylaştığı bilgiler bunlar. O yüzden kaynaklarını detaylı paylaşmanın o kuruluşun yani vicdanım el vermiyor. O kuruluşu o işi parayla yapıyorken ben bunları ücretsiz bir şekilde yayınlamak istemiyorum açıkçası. Bu sebeple de bilginiz olsun. Ve evet, yanınızdayız dedik. Videonun ilginç kısmını bitirdiysek artık şu sertifikada cevap olmuştur diye düşünüyorum. Yani aynen şöyle söyleyeyim. Başkent Üniversitesi Eğitim ve Danışmanlık Hizmetleri Merkezi Eğitim Koçluğu Sertifikası Burak Altunsu'ya.
Bu şekilde bir sertifikamız var. Bize nereden biliyorsun? Sen ne işe yararsın? Bir sınav, iki sınav, bir lise sınavına, bir üniversite sınavına girmekle sen bunları nereden söyleyebiliyorsun diyenlere de cevabımdır. Buyursunlar. Şimdi gel gelelim güzel kısma. LGS tayfaya. 3 yöntemimiz var. 1. Instagram'dan mı bana ulaşmak istiyorsun? @tekmakinesine istediğin zaman DM atabilirsin. 2. Bu da mı yetmedi? Dedin tamam, yani ben Instagram kullanmıyorum ya da işte Instagram olmaz. Resmi birisin, tamam kabul. tekmakinesi@gmail.com. Onun üzerine dedin ki abi senin telefon numarası benle bir dursun. Tamam, ona da kabul. Veriyorum 0543 383 53 12. Şu önüme de eklemeye çalışacağım. Videoda eklerim umarım. Bu arada telefon numarası hariç diğer hepsini aşağıya bırakıyordum. Onu da baştan yani onun da bilginiz olsun. Zaten aynı şekilde bundan sonra koçluk ve mentörlük için iletişime geçecekler. Yani artık 2021 tayfaya bu hizmetleri artık cüzi de olsa, yani bu tanınırlığımız belli bir seviyeye ulaştı. Sağ olsun insanlar arıyorlar, fikir danışıyorlar. Gerçekten hepinize çok teşekkür ediyorum. Instagram kitlesine, YouTube kitlesine. Ben zaten aldığım eğitim gereğince bu hizmetlerin cüzi de olsa bir ücretle yapılmasını ve bu sayede veriminin arttırıldığını bilerek bu işe başladım. Bunun üzerine de bu sene sadece artık tanınır, yani birazcık çevremiz olsun diye nasıl söyleyeyim, ücretsiz yapıyorduk. İşte sözümüzü tutacağız. 2020 tayfayı da aradan çıkartacağız. 2021'de artık bu hizmetlerimiz cüzi bir ücret karşılığında. Cüzi bir ücret karşılığında. Bununla alakalı yeterli talep gelirse de, yani belli bir sayıyı aşarsa da buradan bilgilendirmesini yaparız zaten. Bu şekilde olacak. Onun dışında malumunuz şu korona günlerinde özellikle de bizim meslektaşlarımız, eğitim koçları, işte yaşam koçları, yoga koçları, işte psikolojik danışmanlar, psikiyatristler ve yani bunun gibi sektörler, diyetisyenler aynı şekilde online bu işe devam etmeye başladı. Şimdi bazı gruplar oluyor. Geçen sene fikir danışmaya geldiklerinde bana, yani tabii o zaman böyle eğitim koçu falan değiliz. Bir kere sınav atlatmışız. Liseleri az buçuk biliyoruz. Öyle yani. Geldiklerinde şöyle bir şey, yani şunu gözlemledim. 4 kişi geliyorlar, 8 kişi geliyorlar. Ayrı ayrı görüşemiyorsun. Bunu isteyen kişiler olabilir. Bu sebeple de şöyle bir imkan sunuyorum.
Yani bu insanların yaptığını biz de yapabiliriz. Eğer benimle iletişim kurarsanız öncesinde işte biz 4 kişi, 8 kişi, işte Zoom olabilir, Skype olabilir, WhatsApp'tan olabilir. Bir şekilde toplu bir şekilde görüşme sağlayıp hepinizle aynı anda da ilgilenme fırsatı da sunuyoruz. Bunu da bir köşeye not edin. Bizim dediğimizi yapmayın. Yani bunu yanlış anlamayın. Bizim dediğimizi direkt yapmayın yani. Tercih zamanında en doğru sonuç harmanlanan sonuçtur. Sadece bizden danışmanlık almakla kalmayın. Okuldaki rehberlik öğretmenleriniz, okuldaki öğretmenleriniz, onun dışında en büyük yardımcınız internet, okulların internet siteleri ne kadar faaliyet yapmışlar, başarıları neler, bunlara bakabilirsiniz. Ben tekrardan geçmiş olsun diyorum. Güzel bir süreç atlattınız. Darısı 4 sene sonra YKS'yi bitirdik demeyi de nasıl demeye artık. Bunun üzerine de başka da bir şey söyleyemiyorum. Yani o ilginç kesime videonun ilginç kısmında bir cevap verdik diye düşünüyorum sertifikayla. Yani sertifikamız uluslararası geçerliliği olan bir sertifika. Zaten Türkçe, İngilizce iki türlü, iki dilde geliyor. Yani bunun üzerine de artık diyenin ben kesinlikle nasıl söyleyeyim, yani bir eleştiriye veya bir sert bir eleştiri değil, kesinlikle işte nasıl söyleyeyim nefret söylemi içerdiğini düşünüyorum. Bunun üzerine de ama dediğim gibi kesinlikle bunu izleyen bir eğitimci veya bu işlerde uzman birisi varsa kesinlikle onun görüşlerine açığım. Çünkü bunu izleyenler arasında belki de bu işi eğer belki de aynı sertifikayı almışızdır ama hatta aynı zaman almışızdır ama ben şu ana kadar aktif olarak yapmadım bu işi. Yani mesela bunu meslek olarak yapmadım ama bunu meslek olarak yapan birisinden kesinlikle eleştirilere açığım. Bunu da belirtmiş olayım. Tekrar hatırlatayım. Şuraya koymaya çalışacağım. Tek makinesine DM atabilirsiniz. Tekmakinesi@gmail.com'a mail atabilirsiniz. 0543 383 53 12'ye arayabilir, WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Yalnız tek ricam biraz işin ciddiyetinde olmanız için telefon numarasını biraz saatlere dikkat ederek arayalım. Şöyle yani gecenin 12'si falan olmazsa sevinirim. Genelde yani birkaç kez gençlik hatası yaptığımızda böyle çok hoş karşılanmadığımız için onu da şimdiden söylemiş olayım. Bu kültürün oluşması açısından, yoksa benim için hiçbir sorun yok. Zaten bir mühendislik öğrencisi olarak çok da uyuyamıyoruz. Onun dışında geçmiş olsun dedim. Kendinize çok iyi bakın. YKS'yi ve LGS'yi teklemekle kalın.